Chat'im nah comeback atıyoruz. Comeback comeback yalan oldu ya.
N T.
Ya.
Kankacım niye giriyorsun promosyon o bir
<laughs> Oğlum niye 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 tek tek bekliyoruz ya, gidelim.
Flash attım bak. Görün.
O da körüm. Öldüm. Nice lan. Oğlum comeback'e bak. Helal lan. Helal. Arkadaşlar bildiğiniz üzere üç yüz bin aboneye az kalmıştı ama sizin yoğun istekleriniz üzerine bunu beş yüz bine çıkarttım. <laughs> Eğer <laughs> eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok hoş olur. Teşekkür ederim.
One is
Ne görecekler? Düşman kaldı.
N T.
Nice try. Kill this guy, kill this guy.
Blind, blind.
Nice one. Don't die, don't die.
In smoke.
One B.
Chill, chill, chill.
One double.
Ali, Ali ölme, vuracağım onu.
Abi kaçıyorum kaçıyorum.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> İki tane el aldık. İkisinde de Gekko ultisi aldık zaten. Benim ben oho kanka bu oyundan acilen kaçıp kurtulmamız gerekiyor.
Bombayı nasıl?
Maçtan kaç kaç, maçtan kaç, net kaç. Beyler biriniz life game atabilir misiniz ya zahmet olmazsa?
Bof bof.
Nice.
Uyuyor.
Öyle kolay kolay ölmem.
Combatry!
Aga şimdi kim life game atıyor? Hadi herkes sözünü tutsun.
Sen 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 de sen de sen de.
Tamam ver bana vandal. Göksel vandal ver çabuk. Ver çabuk. Cypher buy vandal bro. What the fuck are you doing? What is this Spectre?
I have no money.
One more short.
Oğlum bütün bütün ekoları Ali aldı kankası. Ona bıçak atabilir miyiz?
Düşman kaldı.
Ya niye bıçak atmıyorsun?
Spike A'da düştü.
Oğlum harbi comeback atarız inanın lan.
Gözlerini
O renk.
Flashlayacağım, flashlayacağım. Jacob. Çıktan söyle.
Çıktı çıktı.
Adam galiba tepeye çıktı kanka. Ok at Göksel.
Spike yerleştirildi.
Okay, one long.
Wait wait guys wait.
Bir düşman kaldı.
Backside.
Ayakta kalan son.
Benim...
Nice.
<laughs> Göksel adamlara karga saldırısı yaptım, beğendin mi?
Eee. Nice.
Oğlum vallahi bak bir dakika bir dakika bak sakın şomazınızı açmayın ama oyuna fokuslanın ha. Hani anladınız siz beni. Anladınız mı? Ben körsememek için hani comeback atabiliriz yani, körsemek istemiyordum.
Anladım anladım. Am
Be going back.
Bomba kuruyor bro.
Sana pick the longs ya.
Under heaven bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Nice try, nice try.
Çekilin yolumdan.
No one's, no one's. Long atacağım. Long attım.
Gözlerini
Bakacağım bekle. Oğlum ben de
Bir düşman kaldı.
Long'ta.
Double'ı da aldım.
A'daydı lan, gördüm adamı. Şurada bir yerde bir hayalet görmediysem adamı gördüm, haberiniz olsun. Yemin ederim burada bir şey gördüm. Allah eğer bak ben yanlış bir şey gördüysem kesinlikle yaşlanmışım.
Aa abi var be.
Son otuz saniye.
Bitti bitti bitti.
Bro yaşlanmamışım valla. Lan yardım et Göksel, ölüyorum. Arkadaşlar e-spor tarafı olsun, normal ranked'da attığınız rekabetçileriniz olsun veya oyun içerisinde öğrenmek istediğiniz belli başlı line-up'lar olsun. Bunları kaydettiğiniz zaman biliyorsunuz genellikle bilgisayarda fazla yer kaplıyorlar ya da bunları yedeklemek gerekiyor. Keza telefonda da aynı şey geçerli. Lifebox bunları yedekleyebileceğiniz bir alan. Çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, yükleyebileceğiniz. Ya örnek veriyorum işte Clutch mesela. Buraya dosya oluşturduğunuz zaman herhangi bir klasör ya da dosya yükleyelim. Herhangi bir video. Direkt olarak içerisine yükleyebiliyorsunuz. Ya bu sayede en azından bilgisayarınıza yer açabiliyorsunuz ve bunları arkadaşlarınızla da paylaşabiliyorsunuz paylaşımlar kısmından. Aklınızda bulunsun. Ben oyundan sizler için kayıt alacağım. Peak adında kaydettiğim olaylar var. Bir tane peak videosu hazırlıyorum. Onda kullanacağım kesitler falan var. Onlar genellikle burada yüklü oluyor. Editörle birlikte paslaşıyoruz zaten. Keza azıcık yine şey olacak ama spoiler alacak size ama bir detay da burada. Bunu da loop ile çekmiştim. Seni kapat. Kapat. White swinging.
Atıyorum.
At. Umut'la mesela burada birkaç kayıt almıştık. Onları falan yüklemiştim. Sonra editöre daha rahat bir şekilde eritebiliyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Too long. One H P Omen. One H P.
Dönüyor galiba Göksel. Dönüyor galiba Göksel. Göksel tut orayı.
Bas bir can, bir can, bir can, bir can.
Bir düşman kaldı.
Helal! Bak beyler bak biz bir, bir side exec atamayız bu kompla. Yavaş oynayalım. Ben operatör alayım arayayım. Ne dersiniz?
I hear only you.
Çok mantıklı.
I
Ben C yok.
Aa boş olabilir. Heaven'a smoke atar mısın? City'ye cross koyayım şeye, backside'a.
Atıyorum.
Oynayayım beyler, göt göte sakin.
Backside tutuyorum, tamam mı? Operatör var da jette dikkat edin bak. Flash'ta sakın çıkmayın.
City'ye de attım smoke.
Flash'ın yok mu?
At flash.
Sağına dikkat et, sağına. Atıyorum aa.
Çok iyi.
Helal oğlum, çok güzel. Bir tane daha olabilir. Çok üstteydi.
Heaven'a, Heaven'a cross'um mecbur. Arka gelirse yandım.
B B B B. Biri B, biri B. Cypher B'de.
Cypher B'den geldi.
Oğlum ben arkaya mı bakayım, Heaven'a mı bakayım?
Ben mol attım C T.
Öldü Heaven!
Last hit.
Hadi aslanlarım! Heaven'a bakıyorum, Heaven'a bakıyorum. C W. Daha satma. Ali, Ali gel.
Smoke, smoke. Çıktı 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 çıktı.
Ali sağına bakıyorum, Ali sağına bakıyorum. Sağ ben Ali soldan.
Ayakta kalan son.
yüz otuz beş.
Ya.
Kankacım niye giriyorsun vurmasın mu?
Oğlum niye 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 tek tek bekliyoruz ya, gidelim bak.
Flash attım abi, girdim içine.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak bizim oğlum buraya girmeseydi üç vs bir atardık ya. Lan ne satışı, ben vuramadım. Vuramamak satmak değil. Bana satış demeyin boşuna. Bizim üç vs bir atmamız lazımdı. Chat'im buna, bu adama piklemeye gerek yoktu.
Rip trap.
What the fuck?
Operator City.
Bakıyor.
I smoke shit, I smoke shit.
Dead City. Bak pikleyenin kafasına <laughs> masaj yaparım.
Burası yok.
<laughs> Nice oğlum.
Valla ben asist yapmaktan
Mid var, mid var. Double'lara smoke attı, B'ye koşuyor galiba. Sanırım B'ye koşacak. Göksel havaya drone atsana. Ok.
sıkıldım. B sen koştu koştu flash.
Öldü Göksel.
Gözlerini kapatalım.
Yapılayım.
Bro çek cam çek cam.
Hadi.
Ali hızlı tek atalım bence. Neyimiz var?
Tamam gelin atıyorum flash'ı.
Spike
Atıyorum
Hızlı oynayın, hızlı oynayın. Bir
yerleştirildi.
Tepeden flash'ın var mı?
At böyle körüm short olma.
Öldü.
Mı short o mu short.
Cross'um short'a.
Default bir short.
Onu bir can.
Side.
Long short.
Long long one long one short.
Under görünmüyor.
Short long. Hep attım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Nice be.
Nice lan. Oğlum comeback'e bak. Helal lan.
Oh.
Helal.
Combatry!
Ay.
yüz tane sub gönderecek kimdi? Kimdi o yüz tane sub gönderecek comeback atarsak? Gönder lan. Öde lan. Öde, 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 öde. Oğlum Göksel çok iyi maçtı lan. Nice lan oğlum.
One C, one C.
Going nice.
It's got C, it's got C, C.
Uh, two C.
Open one of your volley, open.
Down. Uh, he dash, dash, dash.
Direkt yardım edin.
Gittim.
Careful here. Come on. One cross.
Wait for me, Omen.
On my ult.
I'm trying.
Spike yerleştirildi.
Nice.
Wait, wait, wait.
One three.
Oh, he's oh, like.
Ayakta kalan son oyuncu.
No.
Kaçın bence.
One is C T, pretty sure.
İşte mi orada? O da orada galiba.
One more C T.
Bir düşman kaldı.
I need help.
Oh, he needs to stack now. Ah. Okay.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Aman H P.
Omen C.
They can cross, be careful.
Kanka bomba C'de düştü. C, yani C önünde. Adamlar C'ye gidiyor galiba. Maç gitti gibi.
See.
Bana da öyle geliyor da önceki maçı döndürdük, belki bunu da çeviririz kanka.
C two.
Bir ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yes, yes. <laughs> If they open door, I'll flash like that. One more. I use my flash.
See.
Alabiliriz ya maçı. Maç winnable da.
We can beat the eight, yeah.
Yes, third copy.
Bir yedi beş falan yapmamız lazım en azından. Bunu da kaybediyorsunuz. Valla bunu biraz kaybettik ya. Yapacak hiçbir şey yok.
We should push somewhere. Come build.
Days, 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 days here. Days here. We have to push, we have to push.
Geliyorum Jack. Görüm.
One more.
O da kör. Öldü.
Nice.
Helal olsun.
Smoking main.
Bir düşman kaldı.
Nice kanka.
Let's go see together.
Don't think we match the
Belki bir ihtimal comeback chat. Ne dediniz o işe? Su bende, arkadan gelen yok kanki. Yan, yanınıza geleceğim.
Oh, nice.
Nice. Nice.
Oh man, I love you, bro.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Minus hundred guy.
Nice. Hadi hadi Göksel, çeviririz kanki hadi. Go. Hiç çeviremesek bile keyif alalım.
Aldık oğlum oyunu aldık.
Adam akıllı oyun geçsin.
Good bro.
Bekle verme adamları.
Göksel bir dakika.
One uh, C T.
Kaç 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 kaç.
Bir düşman kaldı.
Last one.
Kanka gökyüzünü bir tarayışı var Göksel. Var ya, adamı görmüyorum. <laughs>
Easy farm.
Nice. Nice.
Nice, go in.
Come here, over here.
Smoking your C heaven.
Drop one, drop one.
Kanka dropta bire cross koyamıyorum.
Yeah, no, it's holding the drop.
Söyledi ama sana söyledi.
I'm holding lurk. Can you play time?
One, one on my mark, one on my mark.
One C T.
Okay, I, I will, I will pick city. I will pick
Bunda operatör var galiba. He changed the gun.
Nothing city.
Drop.
I will stop.
Both, both, both.
One H P, one H P. Minus one hundred twenty. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bir can. Not defusing.
Nice, nice one.
Oh.
Risky guys, kinda close, yes?
<laughs> Chat, çok gergin, çok gergin.
Can we go side? Can we go in? I'm flashing. Go, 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 go. Go, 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 go in, go in. Nice plant, go plant, fake.
Have killed
One city, one city. We have to take this.
I don't have net for that.
Left, plant, uh, and chill, guys, chill.
You need to stun. Aftershock here, aftershock here, aftershock here. After. Kanka çık çık çık. Go long, go long, go long, go long, go long, go long.
Can we go retake? Go retake, go retake. Come back, come back.
Let me, let me detain, let me detain.
Guys, go safe, go safe.
I will detain.
I have stun, I have stun.
Arkamda biri Göksel, arkamda biri, arkamda Göksel. Nice oğlum.
Nice.
O da arkamda Göksel, o da arkamda Göksel oğlum.
Nice, good job, guys. I love you guys, I love you.
Göksel ölmüşsün lan sen.
Let me check.
Nice.
Nice.
Guys, you on egg.
What row?
Run, run.
Go plant, go.
Your flash, your flash to city.
Cover me, cover me.
No flash, no.
I,
No, I don't have, I don't have, I don't have.
Chat bunun içine gireceğim galiba ya bu arada.
Nice, come back, come back. We can play through main. Nice. Can we choke?
Nice trade bro.
Fake camera.
Well played.
Come, come in, come in.
No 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 no.
don't be, don't be great.
Yeah, full. Both side.
Ulan reis.
Uh, hold, hold city for me, hold city.
One ceiling.
Link. Don't pick up.
Ceiling. I was throwing eight ceiling.
I'm not uh, two, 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 ceiling.
Minus eight Omen, minus eight Omen.
Two A. Let's do A. I'm blind.
One lurk.
Nice, good job, Omen.
Jet's on site.
I reveal for you.
Bana Phantom al, al diyen kimse ona helal olsun. Tebrik ederim onu. Çok iyi oldu vallahi. Yemin ederim çok iyi oldu.
My turret's up B.
I I did.
Temiz.
Nice.
Phantom al diyen çok iyi oldu ha. Just take A, then after that we can fake it, okay? Killjoy, could you please put your turret top C this time and put your uh, alarm bot here?
I think we need to.
Top C, put your turret top C, then we can understand they are not taking C, okay? We will fake A. Kanka gel şuraya.
Son!
A lot of go back, go back, go back. Nice. Now we can move C slowly, slowly.
Nice.
Come. Listen me.
Shut the fuck up virus.
I will smoke side and I will T P side. Okay? After that you will play. Ready? One, two, three.
on saniye görüşüm geliyor.
Got right turret here. Right turret, nice.
Don't throw this round. Okay?
Oh, bad that. City, city.
I plant cover me.
Kanka şunu kırar mısın? Kanka şunu kırar mısın Göksel?
City, city clear.
Nice kanka. Ben, ben öldüm bu arada.
I'm watching city, bro.
üç saniye kanka. Ölmedim kanka Göksel, ölmedim. Göksel!
Thank you for the game, guys.
Ya Cenk'im bir ilk maç ona ikiden comeback attık. Bunda da dokuz üçten ikisi, ikisi de uzatmaya gitti ya. Kanka fark ediyor musun? Biz seninle aşırı comeback atıyoruz burada.
Evet evet. Oğlum Göksel beş enter almışsın lan.
Bir tur Allah aşkına.
Helal lan Göksel, sıfır enter'ın var ha. <laughs> Biraz da sana bulaşayım. Chat şunlara bak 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 bak. Bak on beş on üç on altı on dört. İkisi de comeback, ikisinde de yirmi yedi vurmuşum. Nasıl denk gelmiş lan böyle?